Niye geldin?
Meleği getirdim.
Neden?
Ne demek neden abi? Kızını her hafta görmeye hakkım var.
Meleği görmek için sizin bizim eve gelmeyeceğinizi düşündüm. Evet, mahkemenin de dediği gibi sadece sizin için değil, kızımı düşünerek onu getirdim size. Onun da sizi görmeye hakkı var.
Aman ne büyük incelik. Ne yüce fedakarlık.
Sevineceğinizi düşünmüştüm.
Sevindim. Çok sevindim.
Bir yere otur diyeceğim ama.
İyi böyle.
Aferin benim kızıma. Ne zaman yürüdü?
Hapishanedeydik.
İlk adımını göremedim. İlk baba deyişini de duyamayacağım.
Ne oldu bu eve? Taşınıyor musun?
Hayır. Haciz geldi. Gerçekten. Sevin diye söylüyorum. Artık bu hale de düştüm bak. Tek kuruşum kalmadı. Borcumu ödeyemeyecek haldeyim.
Kemanımı bile aciz ettiler.
Üzüldüm.
Şeref verdi. Etrafımız sahtekar dolu kızım. Herkes bizim üzerimizden gururunu parlatıyor.
Abi lütfen.
Ben söyledim sana boşuna sinirlerini bozma diye bak. O yaptığın büyüklüğü bile anlayamayacak bir adam.
Hadi gidin artık. Kızımla sadece iki saatim var benim. Herhalde bu iki saatte de yanımızda olmayacaksınız. Hadi çalmayın bizden. Yalnız bıraksınlar bizi değil mi aşkım?
Çantasının içinde her şey var. Acıkırsa da ne kadar verileceğini yazdım. Yedek bez, kıyafet falan da var.
Merak etme, hallederim.
Bırakacak mısın yani?
Siz getirirsiniz değil mi? Gelip ben mi alayım yoksa?
Getiririz Lamia Hanım. Endişelenmeyin.
Hadi canım.
Gel kızım, gel. Ah bebeğim benim. Gel bakalım. Gel. Ne yapacağız abi? Bu evde kalamazsın artık. Toparlanalım da bana gidelim.
Bizi elleme şimdi Afife lütfen. Kızımdan başka bir şey düşünmek istemiyorum. Gel. Gel bakalım. Hoppa. Hoppa.
Ne kadar büyümüş değil mi? Sana da çok benziyor.
Annesine benziyor.
Sen mi konuştun Lamia'yla? Bebeği bana getirmesini sen istedin değil mi?
Hayır, o aradı valla. Telefonla ulaşamıyorlarmış sana. Getirmek istediğini söyledi. Ben de sana iyi bir sürpriz olacağını düşündüm.
Ne kadar değişmiş değil mi?
Kim?
Lamia. Ne kadar güzelleşmiş. Tam bir hanımefendi. Lamia Paşazade.
Abi, bizim kendimizi düşünmemiz lazım. Bankada hiç para yok. Nasıl oluyor hiç aklım almıyor. Tamam, milyon dolarlar tazminat ödedin ama yine de onca sene kazandın. Nerede o paralar?
Ben bir prensesle evlendim Afife. Ne kadar yanımda olmasa da bir prensesle evliyim hala. Şu ana kadar da benim gücümle yürüdü o krallık.
Benim de evi boşaltmam lazım.
Maalesef.
Küçük bir ev tutarız kendimize. Sen, ben, çocuklar bir arada idare ederiz toparlanıncaya kadar.
Merak etme. Küllerimden doğarım ben yine. Ölmedim. Toparlanırım.
Biliyorum. Biliyorum canım.
Siz kaç yıldan beri çalışıyorsunuz bu evde?
Ben evlenip gelin geldim bu eve. İlyas'ın babası paşanın babasına hizmet etmiş düşün. İlyas adadaki evde doğmuş. O kadar yani.
Üç kuşak paşazadelerin emrindeyiz anlayacağınız.
Eh, Kenan Bey'in çocukluğunu da bilirsiniz o zaman.
Bilmez miyim? Kenan Bey küçücüktü bu eve geldiklerinde. Annesi rahmetli iki çocuğunu da aldı geldi. Ne yapsın?
Çaresizlikten gelmiş kadın. Sokakta kalmamak için sığınmış abisinin yanına. Gidecek yeri olmadığı için çekmiş paşanın eziyetini.
Çocuklar daha beter çekti. Bir yandan paşa, bir yandan Cemil Bey.
Çocukluktan beri anlaşamıyorlardı öyleyse.
Kedi köpek gibi. Kenan Bey canım çocukken de asildi. Bizim Cemil o ne dolaplar çevirirdi bu evden gitsinler diye.
Niye?
Şımarıklıktan. Annesi bunu doğururken öldü. Aman eksiklik hissetmesin, aman şu, aman bu diye herkesin eli üstünde büyüdü. Sevgi arsızı oldu. Herkes onu sevsin, herkes onunla ilgilensin.
Şimdi de öyle.
Ama asıl araları Cemil Bey Leyla Hanım'la evlenince bozuldu.
Leyla Hanım Kenan Bey'in kız arkadaşıymış ha?
Ah, ne sevdi o kız Kenan'ı. Kenan Bey de sevdi ama o zamanlar çulsuz, beş parasız, dayısı tarafından sürekli ezilen, kendine güvensiz bir çocuktu. Leyla da zengin bir kız. E kendini ona layık görmedi tabii. Olmaz bu aşk dedi.
Ee?
Leyla Hanım da inadından Cemil Bey'le evlenmiş.
Cemil aportta bekliyordu zaten canım. İçten içe kızın aklını çelmeye çalışıyordu.
Sırf Kenan Bey'i alt etmek için.
Aynen. Kenan Bey çok şaşırdı. Hepimiz şaşırdık.
Ama Kenan Bey yere yapışacağına daha çok hırslandı bak. Kemanına sarıldı. Dünyaca ünlü Hüseyin Kenan oldu.
Şimdi ne oldu? Şöhret gelir geçer kızım. Hiçbir şey kalıcı değil bu hayatta.
Cemil Bey bir kez daha aynı şeyi yaptı.
Hı.
Şimdi de Lamia'yı aldı.
İstersen eve dönmeyelim. Deniz kenarında yemek yiyelim baş başa. Adaya gidelim mi? Adayı seversin sen. Biraz dolaşırız, yürürüz. Havan değişir.
Eve gitmek istiyorum.
Kenan'ın durumuna ben de üzüldüm. Koskoca sanatçı ne hale geldi. Tabii başının cezasını çekiyor. Sözleşmelere uymadı. Konser günü iki kere konseri iptal etti. Türlü rezaletler. Büyük tazminatlar ödedi. Ödeyecek daha da. Hı, kafasız.
Hoş geldiniz. Melek nerede?
Birkaç saat sonra getirecekler.
İyi, kalsın tabii.